Sevgili seyirciler, stüdyomuzda çok özel bir konuğumuz var. Benim çok eski dostum, yarış dünyasından da birlikte birçok yayın yapmıştık ama bugün burada farklı bir konuyu konuşacağız. Kendisinin son görevini ben size anlatayım. Ayvens Türkiye Genel Müdürü. Nedir ayvens? İki, e, araç kiralama sektöründe hizmet veren e, ve büyük filolara hizmet veren bir marka. Şimdi e, bu birleşmeyi de kendisine soracağız. Nasıl ayvens olduğunu da öğreneceğiz. Tabii ki benim burada en çok merak ettiğim ve sizlerden gelen sorularda da şu var. Kimler araç kiralayabilir? Araç kiralamak mantıklı mı? Araç mı kiralayalım, satın mı alalım? İşte bütün bunları birazdan sevgili dostumla konuşacağız. Hoş geldin programımıza.
Hoş bulduk Murat. Çok teşekkür ederim tanıtım için.
Valla e, önce şeyden başlayalım. Ayvens nasıl ayvens oldu ve ayvens mı ayvens mi? Bir de onun güzel bir hikayesi var renkle beraber, senden dinliyorum.
Çok sağ ol. Um, ayvens, Türkçe telaffuzu bu, İngilizce telaffuzu ayvens. Ee, iki tane dünyanın en büyük e, kurumu olan işte LeasePlan ve A L D Otomotiv'in ortaklarının e, birleşme kararından sonra bir araya gelmiş e, yeni markamız, yeni şirketimiz.
Hı hı.
E, LeasePlan dünyanın en büyük şirketiydi. E, filo kiralama, uzun dönem kiralama konusunda. A L D Otomotiv de dünyanın ikinci büyük şirketiydi. Bu iki şirket birleşince dünyanın en büyük bir, daha da büyük bir şirketini oluşturduk. kırk iki ülkede faaliyet gösteriyoruz. üç nokta dört milyon araç yönetiyoruz. Faaliyet gösterdiğimiz ülkelerin yirmi dokuzunda lideriz zaten. Böyle bir büyük bir yapı oldu. E, hikayesi de şu, markanın hikayesi. E, bize sundukları zaman markanın yeni ismi ve e, markanın yeni kurumsal kimliği ve markanın yeni kurumsal renkleri. Ben sunumdan sonra gittim pazarlama direktörüne teşekkür ettim. O da şaşırdı, dedi ki niye teşekkür ediyorsun? Bir dedim hani Türkçe telaffuzu kolay bir isim seçmişsin, ayvens. Bizim daha önceki markamız zor telaffuzu olan bir markaydı.
Hı hı.
İki dedim çok da güzel bir renk e, belirlemişsiniz markanın rengi olarak. Buradaki böyle bir güzel bir turkuaz renk e, seçildi. Dedim bu bizim rengimiz, bu bir Türk rengi. Aa dedi çok sevindim biz dedim bunu hatta milli takım formalarında falan da kullanırız. Dolayısıyla bizim için böyle hoş bir marka ismi ve hoş bir renkle e, Ayvens'i Türkiye'ye sunmuş olduk.
Evet, Türkiye uyan bir isim ve renkle giriş yaptınız. Şimdi şunu sormak istiyorum. Filo kiralamada e, neler yapıyorsunuz? Filo, filo kiralama nedir? Kimler araç kiralayabilir? Siz sadece uzun dönem yapıyorsunuz. Hani günlük, saatlik araç kiralamalar sizde yok, onu biliyorum.
Evet.
E, uzun dönem kiralamayla bu günlük kiralamaların arasındaki farklar nedir? Ben gelip sizden araç kiralayabiliyor muyum? Bu uzun dönem neyi kapsıyor? Kaç ayı veya kaç seneyi kapsıyor? Bunları yavaş yavaş açalım.
Tabii. Şimdi uzun dönem dediğimiz zaman hani tanım olarak kendi içimizde belirlediğimiz tanım bir yıldan dört yıla kadar işte ağırlıklı olarak binek ve hafif ticari otomobilleri kiraladığımız, genelde de müşterilerimizin Türkiye'deki her boyutta kurumların olduğu, şirketlerin olduğu bir kiralama.
Hı hı. Hı hı.
Burada kullanıcı açısından bakacak olursak kullanıcı geliyor bize yeni bir aracı ve iki bin on yediden beri de ikinci el bir aracı kiralamak istediği zaman biz ona işte kiralamak istediği dönem ve kullanacağı kilometreye bağlı olarak sabit bir kira öneriyoruz. Eğer anlaşırsak da aracını teslim ediyoruz. O aracını dönem boyunca kullanıyor. Başka hiçbir masraf yapmıyor. Sadece işte benzinini, yakıtını vesaireyi koyuyor. Onun dışındaki bütün masraflar bize ait. Hı hı. Dönem bittiği zaman da aracı bize iade ediyor. Tercihine göre gene yeni araç ya da bir ikinci el araç teslim ederek onun mobilitesini sağlamış oluyoruz Murat.
Peki büyük şirketlerde tabii ki talep daha yüksek oluyor ama KOBİ'lerde minimum kaç araç e, kiralama yapabiliyor? Örneğin bir KOBİ size gelip bir araç kiralayabiliyor mu bir sene boyunca?
Kiralayabiliyor. Dolayısıyla bizim e, müşteri ve araç sayısı ile ilgili bir sınırımız yok. Hı hı. Ama tabii ki çok daha küçük boyutlu e, filoları kiralamak için onları böyle tek tek bir müşteri temsilcisiyle e, buluşturup oradaki süreci uzatmak yerine biz genelde bu tip düşük adetli kiralamalar için online bir kanalımız var. Oradan hı hı. E, alıyoruz bu tip başvuruları. Tıkla kirala nokta com. Bu da yaklaşık on yıldır e, devrede olan dünyanın ilk online filo kiralama, Türkiye'nin de ilk online filo kiralama sitesi. Oradan alıyoruz bu tip talepleri. Dolayısıyla müşterilerimiz için bir adet, on adet, yüz adet hiç fark etmiyor. Kiralayabiliyorlar. Orada dediğim gibi esnek kiralama modellerimiz de var. on iki ay, yirmi dört ay, kırk sekiz ay. Bunların hepsi orada bulabiliyorlar. Sıfır araç ya da ikinci el araç. Bazen çok güzel kampanyalarımız oluyor o sitede. Kampanya dönemleri bayağı böyle trafiği falan artıyor. Dolayısıyla filo kiralamada bir sınır yok Murat.
Şimdi ikinci el aracı biraz açalım. İkinci el araç derken kaç yaşında oluyor minimum maksimum?
Biz bunu iki bin on yedi iki bin on sekizde başlattık. Hı hı. Çünkü sıfır araç kiraladığımız bazı müşterilerimiz tercihen daha kısa dönemli kiraladılar arabaları ve bize iade ettiler. İade ettikleri zaman da araçların kondisyonu gayet iyiydi. Yani çok düşük kilometrede bir yaşında, iki yaşında elimizde ikinci el bir araç havuzu oluştu. Bunu da gene ilk sunan şirketiz biz Türkiye'de. Dedik ki bu araçları tekrar değerlendirelim. Neden? Hani tekrar bu araçları kiralamayalım ve ikinci el araç kiralama e, ürünümüzü lanse ettik iki bin on yedinin sonunda. E, Burada daha esnek süreler sunabiliyoruz. Yani dolayısıyla arabaların kondisyonları gayet iyi. Yani hı hı. müşteriye verdiğimiz araç neredeyse hani sıfır araç kondisyonunda üzerinde düşük kilometre olan, düşük yaş olan araçlar. Çok böyle çok kilometre yapmış, çok yaşlı araçları zaten satıyoruz. Bu parkta değerlendirmiyoruz. Bu tip araçları müşterilerimiz bir yıldan başlayarak gene iki yıl, üç yıl, dört yıl kiralama yapabiliyorlar.
Peki şöyle bir sorum daha olacak. İnsanlar tabii ki bir matematik hesabı yapıyor. Özellikle pandemi döneminde bir araç aldığınızda onu hemen ikinci elde daha yüksek bir fiyata satabiliyordunuz ve bu pandemi dönemi şirketlerin de kafalarını karıştıran bir dönem oldu.
Evet. Doğru.
O dönemde de filo kiralayalım mı yoksa biz bu araçları alalım, bir sene kullanalım, daha iyi fiyata satarız, sonra yine daha ucuza sıfır araç alırız çünkü onların o imkanları daha fazla olduğu için marka iletişimleri.
Böyle bir süreç yaşandı ve bu dönemde de baktığımızda Türkiye'de filo kiralamalarda adetler düşmeye başladı. Bu dönemi nasıl değerlendiriyorsun ve buradaki yaşanan süreç belki dönemsel olarak doğru gözükse de genele yaydığımızda böyle bir işlem doğru mu? Yani ben şirketim var, on araç satın alıp mı ilerlemeliyim yoksa on aracı kiralama yoluyla mı e, kiralayarak müşterilerime, e, çalışanlarıma sunmalıyım?
Şimdi tabii <clears throat> biz yüksek enflasyonu yaşayan e, bireyler ve kurumlar olarak e, bu tip enflasyonist dönemlerdeki enflasyonla mücadele reflekslerimiz çok gelişmiş durumda Murat. Dolayısıyla senin belirttiğin şeyler oldu. Dolayısıyla biz çok hızlı büyüyen bir sektörken iki bin on yedi iki bin on sekize kadar, ondan sonra önce bir dövizli kiralamadan Türk lirası kiralamaya geçiş yaşadık. Sonrasında da pandemiyle beraber şirket araçları daha az kullanmaya başlandı. Sonrasında tekrar normalleştik ama bu sefer de bir yüksek enflasyon dönemi yaşıyoruz. Öyle olunca biraz tercihler e, kiralamaktan satın almaya kaydı. E, bu çok doğal. Bizim de sektörümüz dolayısıyla küçüldü. Ama şunu söyleyebilirim. Filo kiralama aslında bir şirketin kendi bütün kaynaklarını, iç kaynak, finansal kaynak, çalışan kaynağı, kendi faaliyetine odaklaması için, kendi faaliyetine ayırması için çok güzel bir ürün. Gelişmiş ülkelerde bugün artık şirketlerin yüzde altmış yetmişi ihtiyaç duydukları araçları kesinlikle kiralıyorlar. Kalan yüzde yirmisi otuzu da zaten çok kiralanabilir araçlar değil. Genelde işte şirketin faaliyeti için gerekli böyle ağır tonajlı araçlar. Hı. Türkiye'de bu oran henüz çok düşük. Yani yüzde onlardayız hala. Hani yüzde doksanımız hala satın alıyor araçları. Dediğin gibi hani enflasyon döneminde araçların değeri arttıkça oradan da bir finansal kazanç elde ettikleri için bu çok tercih edilir oldu. Ama şunu da unutmamak lazım. E, elinizdeki kaynağı araca bağlıyorsunuz ve o aracı yönetmek için de içeride bir sürü çalışanınızı, bir sürü departmanınızı, bir sürü fonksiyonunuzu, bir sürü birçok şeyinizi, kaynağınızı oraya harcıyorsunuz. Halbuki bunu kiralarsanız tüm bu işleri kendi işinize odaklayacaksınız. Ee, dolayısıyla bir de şunu da unutmamak lazım yüksek enflasyon döneminde sabit kira bizde. Yani enflasyon bugün düşse de çıksa da siz sabit ödüyorsunuz. Nitekim hani bizim iki yıl önce, üç yıl önce kiralama yapan müşterilerimiz enflasyon çok yükseldi, araç fiyatları çok yükseldi. Hala çok ucuz fiyatlarla arabalara biniyorlar. Dolayısıyla e, kiranın sabitliğini bir şekilde yüksek enflasyona karşı bir koruma aracı olarak kullanıyorlar. O yüzden bugün ne yapmalı sorusunun cevabı, yani benim için her zaman aynı cevap. Eğer hani işinize odaklanmak istiyorsanız, kaynaklarınız kısıtlıysa kesinlikle kiralama yapmanız lazım yüksek enflasyon döneminde. Bir de tabii şeyi yaşadık. Yani araçların değeri çok arttı. Şimdi artık o artış bitti. Şu anda tam tersi düşmeye başladı.
Düş, düşmeye başladı.
Dolayısıyla aldığınız araçtan böyle bir gelir elde etme dönemi de bitti. O yüzden biz küçük küçük de olsa hareketlenme görüyoruz ama e, kiralama her zaman satın alma için, şirketler için daha avantajlı.
Peki benim merak ettiğim bir konu var. <clears throat> Dedin yani aracı alıyor, üç sene önce anlaşmayı yapmış, enflasyon var, Örnek veriyorum, aylık beş bin lira ve bu üç sene beş bin lira devam ediyor değil mi, yanlış anlamadıysam?
Evet, sabit.
Bu sizin için zarar ve bir risk. Yani enflasyon arttıkça sizin zararınız artıyor. Bunları siz nasıl telafi ediyorsunuz? Çünkü algıda şöyle bir şey var. Ticari bir kuruluş var karşımda.
Evet.
Bana kiralıyor, para kazanmasa bu işi yapmaz. E, o kazanıyorsa arabayı ben satın alayım, ben işleteyim, ben kazanayım gibi düşünenler de var.
Çok güzel soru. Yani çok zorlandığımız bir şeyden bahsettin. Çünkü sonuçta biz bir aracın kirasını belirlerken o aracın kontrat dönemi boyunca bize yaratacağı bütün maliyetleri öngörmeye çalışıyoruz. Bir de o aracı üç sene sonra kaç paraya satacağımızla ilgili bir tahmin yapıyoruz. Eğer bu öngörülerimiz ve tahminlerimiz bizim düşündüğümüz paralelde gerçekleşmezse zarar ediyoruz. Dolayısıyla aslında kiralamanın avantajlarından bir tanesi de bu. Yani bütün riskleri aslında kiralama şirketine devrediyor kiralayan. Onun yaptığı sadece aylık sabit kirayı ödüyor, benzinli koyuyor. Onun dışında hiçbir risk yok. Kalan riskin tamamı bizim üzerimizde. Dolayısıyla ciddi bir risk transferi var. Bunu da bizim iyi yönetmemiz lazım. Ama her zaman tabii Türkiye'de öngörüleri tutturmak konusunda çok iddialı söyleyemiyoruz. Yani bizim dışımızda bizim kontrol edemediğimiz bir sürü faktör var. Bazen ikinci el pazarı bizim umduğumuzdan çok daha iyi fiyatlarla gelişebiliyor. Bazen tam tersi bizim düşündüğümüz gibi ikinci el fiyatları gelişmiyor. E, enflasyon aracın maliyetlerini çok yükseltiyor. E, bakım maliyetleri çok yükseliyor, lastik maliyetleri.
Bakım maliyetleri var. Lastik, yağ.
Dolayısıyla mesela şu anda bahsettiğin senin örneğinden yola çıkarsak oradaki müşterimiz çok uygun fiyatlarla araba kullanıyor. Dediğim fiyatlarda e, kiralama yapan çok müşterimiz var. Biz o işlemlerden zarar ediyoruz. Umut ediyoruz ki o aracı yenilediğimiz zaman yeni öngörülerimizde çok fazla yanılmayalım. E, beklediğimiz karı yapalım. Ama hani bu işte çok böyle büyük karlı, süper karlı işler değil. Biz çok ciddi bir büyüklüğü yönettiğimiz için o büyüklüğün yarattığı bir takım avantajlarımız oluyor. Daha uygun indirimler alıyoruz, araçları daha uygun fiyatlarla alıyoruz. Globalden gelen destekler var. Onları müşterimize yansıtıyoruz. Ama hani Türkiye dediğin gibi öngörülerin çok kolay olmadığı bir ülke.
Bir bireyin zaten tahmin ediyorum sizin aldığınız fiyatlarla hiçbir şey alması mümkün değil. Yani sizin servis maliyetleriniz de bir araç bazında baktığımızda bireysel müşteriye göre daha düşük.
Mümkün değil.
Bu arada servis dedim, e, bakımları nerede yaptırıyorsunuz? İç bünyede mi hallediyorsunuz yoksa bir anlaşmalı kurum var mı?
Bak bizim e, hiçbir şekilde hani bu operasyonları kendi bünyemizde yapmıyoruz. Tamamıyla anlaşmalı olduğumuz yetkili ve bağımsız servisler var. Bakım onarımlarımız, araçlar orada yapılıyor ama demin ki sonra şöyle bir ekleme yapalım. Yani dolayısıyla bugün bizden kiralama yapan bir müşterimiz bizim tüm dünyadaki yönetmiş olduğumuz üç nokta üç milyonluk havuzun içine giriyor. Ve o üç nokta üç milyon havuzun yaratmış olduğu bütün avantajları da kendisi o bir aracında kullanıyor. Hiçbir zaman kendisi o bir araçla üç nokta üç milyon avantajını elde edemez.
Türkiye'de bu havuz ne kadar? Yani Türkiye'deki kiralama sektörü ne kadar uzun dönem?
Şu anda Bizim pazarımız iki yüz elli bin civarında hı hı. Toplam parkımız. E, yatay gidiyor son üç dört yıldır. E, büyümesini bekliyoruz ama işte bu enflasyonist dönemin ve işte yüksek faiz döneminin maalesef hani işte kiraları yükseltmesi sonucunda kaymalar var e, satın almaya ama ufak ufak tekrar hareketlenme görüyoruz biz. E, geçen senenin üçüncü çeyreğinden beri. E, parkımızın tamamı iki yüz elli bin. Biz buradaki işte e, en büyük iki oyuncudan bir tanesiyiz.
Kaç büyük oyuncu var peki Türkiye pazarında?
Bizde şu anda hani büyük diyebileceğim benim böyle on bin araç ve üzeri e, parkı yöneten e, tam hani detayları bilmemekle beraber e, altı yedi tane firma var. E, on bin araç ve üstü parkı yöneten. Hı. Ama hani küçük küçük bir sürü filo kiralama şirketi de var Türkiye'de.
Son sorum da elektrikli araçlar olacak.
Evet.
Tabii ki filo kiralamalarda talepler var. Belli marka, modeller ya da segmentler tercih ediliyor. Sizde en çok tercih edilen e, segment nedir? Önce onu merak ediyorum. Şey deniyor çünkü sedan azaldı. Ben de diyorum ki arzı azalttınız, o yüzden azaldı. <laughs> Sizde durum ne bu konuda? Bir de elektrikli araca olan talep nasıl? Orada filonuzda elektrikli araç adedi arttı mı?
Şöyle en çok bizde hani Türkiye mozaiğinden farklı bir dağılım yok bizde de. Yani en büyük e, grup C segmenti, ondan sonra B segmenti, sonra işte D, E, F şeklinde gidiyor. Ama hani, hani Türkiye otomobil pazarından çok farklı değiliz. Yani yüzde seksen seksen beşi gene C ve B segmenti. Elektrikli araçların şu anda sektördeki payı yüzde bir nokta üç. Çok küçük bir oran bu. Ayvens'ten size bir bilgi vereyim. Daha bugün açıklandı. Ayvens'in iki bin yirmi dört yılında almış olduğu araç siparişlerinin yüzde kırkı elektrikli. Bunların yüzde yirmi yedisi saf elektrikli, yüzde on üçü şarjlı dediğimiz plug-in elektrikli.
Plug-in.
Dolayısıyla yurt dışında ve Avrupa'da özellikle yüzde kırka gelmiş durumda bu oran. Bizde henüz şu anda yüzde bir nokta üç. Ama Murat, çok ilgi var. Ee, tabii ki böyle sürdürülebilir, daha hani çevreci yaklaşımı olan birçok şirket var. Biz de bu konuda çok öncüyüz. Hani bizim oranlarımız çok daha yüksek. Bizim geçen yıl aldığımız siparişlerin yüzde onu elektrikli. Yani pazarın çok üstünde Türkiye'de biz elektrikli araç müşterilerimizle buluşturuyoruz. Burada böyle bir toplu çözüm veriyoruz. Yani sadece aracı verdik değil, her tür danışmanlığı, işte e, şarj istasyonu e, ya da işte bulunduğu lokasyonlara e, şarjın getirilmesi gibi her tür hizmeti veriyoruz. İlgi var. E, Türkiye'de zaten hani otomobil pazarındaki rakamların da yükseldiğini görüyoruz. Dolayısıyla bunun bize de yansıması oluyor. Biraz yavaş oluyor ama e, elektrikli araç konusu e, bence giderek artan oranda e, bizim sektörümüze de gelecek.
Bence bu konuda önemli bir görev üstleniyorsunuz. Çünkü elektrikli araç almakta tereddüt edenler en azından kiralayarak böyle bir sene, iki sene kendini test edip sahiden sahip olup olmak istemediğini de anlayabilir. Bu da önemli bir görev. Ben teşekkür ediyorum. Siz bütün riskleri üstleniyorsunuz. Buradan onları anlatmaya çalıştık.
Doğru.
Aslında ikame araç sunuyorsunuz. Yaz lastiği, kış lastiği değişimleri var, bakımlar var, her şey var. E, bütün bunları bir kullanıcının yüklendiğindeki maliyet daha yukarıda.
O artı eksi dengeyi çok iyi hesaplamak lazım ki e, hatta sormuştum sana, hatırlıyorsun. Sen bu işin ekonomisti olarak nasıl görüyorsun diye bir araçta bile bu işin karlı olduğunu söylemiştin. Benim de kafamı çeldin. Ben bile düşünebiliyorum yani uzun dönem bakayım ben de yapsam mı diye. E, dolayısıyla sevgili seyirciler, umarım kafanızdaki soruları burada yanıtlamış olduk. E, uzun dönem araç kiralayarak paranızı oraya e, yani bir yere bir araca bloke etmek yerine paranızı işletip dönem dönem taksitlerle bu aracı kullanma şansına da sahip olabiliyorsunuz. Dolayısıyla büyük bir avantaj. Türkay Oktay'a çok teşekkür ediyorum. E, ağzına sağlık diyorum, buraya kadar geldin.
Çok teşekkür ederim Murat. Çok sağ ol.
Evet, sekizinci etap devam ediyor.